Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Biliyorsunuz ki Sasa birçok projeye e, atılım yapıyor. Zaten e, Adana'da bütün e, projelerin çoğunluğu da Adana'da ve Adana'da tesisler kurmaya da devam ediyor. Şimdi yeni bir tesis haberi var. Saat dokuz yirmi dörtte düştü. Haberin başlığı Sasa'nın P T A üretim tesisi projesiyle ilgili olarak ÇED değerlendirme süreci başladı. ÇED raporu tam olarak çıkmamış. Sadece değerlendirme süreci başlamış. Tabii geçtiğimiz günlerde illaki ÇED raporu olumlu gelirse tesisi kurmaya başlayacaklar. E, haberin içeriğine baktığımız zaman Sasa'nın P T A üretim tesisi projesi ile ilgili olarak ÇED değerlendirme süreci başladı. Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde konuyla ilgili yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. Adana ili Seyhan ilçesi sınırları içerisinde Sasa Polyester Sanayi A Ş tarafından yapılması planlanan P T A. Bu P T A saf e, tereftalik asitmiş. Saf tereftalik asit arkadaşlar. Üretim tesisi projesiyle ilgili olarak ÇED yönetmeliğinin on birinci maddesi kapsamında inceleme değerlendirme süreci başlamıştır. Ee, ÇED raporu olumlu sonuçlanırsa Sasa için iyi midir? İyidir. E çünkü yeni tesis kuruyor. Çünkü yeni yatırım. E, şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah ÇED raporu da olumlu çıktıktan sonra yeni tesisini e, kurmaya başlarlar. E, videomun da sonuna yavaş yavaş geldim. Bu yeni bir haber olduğundan dolayı videoyu da yayınlamak istedim. E, şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.